Kıbrıs'ta eğitim öğretim sezonu açıldı, yeni başladı.
Evet.
Nasıl başladı sizin için?
Hızlı başladı. Biraz yoğunluk var buralarda. Kalabalıktan dolayı dersler verimli değil bence. Ekonomik olarak biraz zor ama memnunuz.
Nasıl sorunlarla karşılaşıyorsun peki?
Otobüs bulamıyoruz. Otobüsler tıklım tıklım. Derslerde fazla öğrenci olduğu için havasızlık var biraz. Pandemi şartlarına ucu ucuna uygun davranıyoruz. Bu kadar.
Peki yurtta mı kalıyoruz, ev mi tuttuk? Onu nasıl çözdün?
Ailemle yaşıyorum.
Kıbrıs'ta mısın?
Türk Türkiye'den geldim ama ailemle yaşıyorum.
Ailenle, ailenle beraber gel.
Ailemle birlikte geldim. Evet.
Sırf senin için.
Me- memur çocuğuyum. Hayır. Tayinleri buraya çıktı.
Hı.
Ben de peşlerinden geldim.
Peki bu ev sorunu yaşayan arkadaşlarım var mı? Onlar nasıl çözüm buldular?
Bulamadılar. Yurtlarda kalıyorlar. Yurtlardan memnun değiller. Durum bundan ibaret.
Bizim için biraz sıkıntılı. Maddi yönden biraz sıkıntımız var. Ee, başka bir sıkıntımız yok. Yani ders olarak yüz yüze sadece hafta bir gün online bir dersimiz oluyor. Bunun dışında bir sorunumuz yok şu anlık.
Kaçıncı sınıftayız?
İkinci sınıf.
Nasıl Kıbrıs'a alışabildik mi?
Ya ben e, online eğitim sürecinde de buradaydım. E, herhangi bir sorun yok yani. Alıştım.
Ve ulaşım olsun, ev, yurt, böyle problemler de var mı?
E, ev ya ben geç, daha önce gelmeden çok araştırdım. E, geldim sene sürecinde kira biraz düşüktü. Yani şu an oturduğum ev iki bin lira ama şu an iki bin liraya Kıbrıs'ta ev bulma şansınız yok. E, fırsatçılar çok oluyor. üç bin beş yüz üç bin civarı evler hatta sitenin üzerine olduğu için şu an sitenin yükseldiği için öğrenciler bayağı sıkıntı yaşıyor. Ulaşım olarak okulun araçlarının yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bayağı kalabalık oluyor. Yani İstanbul'daki metrobüsleri andırıyor. Ee, onun dışında toplu taşıma haspolat araçları olsun. O da aynı şekilde yani yeterli bir ulaşım yok.
Abi şey yapabildik mi, alışabildik mi? Sorunlarınız var mı? Üniversite gençliği.
Sorunlarım üniversiteden değil de şehirden kaynaklı birkaç sorunum var, o kadar. Eee, otobüs fiyatları, dü- yani otobüsler çok düzensiz ve fiyatlar uçuk.
Hı hı.
Tek sorun bundan yana. Başka ulaşım sıkıntısından başka hiçbir sıkıntım yok ülkede.
Yurtta mı kalıyoruz, ev mi tuttuk?
Ev tuttum.
Nasıl fiyatlar, nasıl kolay bulabildin mi?
Tabii öğrenciyi aşacak fiyatlar. Türkiye'deki asgari ücrete göre falan aşacak fiyatlar. Fakat Allah'tan ailem asgari ücretle çalışmıyor ki ev tutabildim.
Tercih ettik.
Kıbrıslıyım çünkü.
Kıbrıs, harika. O zaman sorunları soralım mı sana?
Aynen.
Bir öğrenci olarak nasıl sorunlar yaşıyorsun?
Ee, benzin. Benzin. <laughs>
Peki eğitimde nasıl? Yeterli buluyor musunuz peki eğitim?
Ee, iyidir.
Yani bence tamamdır, bana yeter.
Harika, o zaman senin konaklama sorunun yoktur diye düşünüyorum.
Bölümümden dolayı. Yok, yok. Sadece benzin sıkıntı.
Peki bu sorunu yaşayan arkadaşların var mı?
Var.
Onlar nasıl bir çare buldular peki?
E, daha yakından birileriyle kalıyorlar. E, benim öyle bir şansım yoktu ama yani.
Ulaşım. Ulaşım biraz sıkıntı Türkiye'ye göre.
Nasıl bir sıkıntı, biraz açabilir misin? Saatleri mi uygun değil?
Saatleri uygun değil, bir de duraklar falan yerleri biraz sıkıntı.
Peki konaklamayı nasıl yaptık? Ev, yurt.
Eee, okulun yurdunda kalıyorum. Öyle, o daha kolay.
Memnun musun peki?
Memnunum, her yere yakın. O yüzden.
Bunlar yaşadı mı?
Yok, fazla değil aslında. Hani Türkiye'den pek bir farkı yok.
En çok arkadaşların ulaşımdan şikayetçi.
Ya, ulaşımda çok kalabalık oluyor doğru ama o da öğrenci fazla olduğu için normal yani.
Peki konaklamayı nasıl becerdin? Nasıl yaptın?
Yani ev, eee, tuttum arkada arkadaşlarımla.
Tek mi arkadaşlarınla? Fiyat ne kadardı? Kolay bulabildin mi?
Yani arkadaşımın akrabası vasıtasıyla buldum aslında. Eee, iki bin sekiz yüz iki bin dört yüz civarı bir ücret ödedik. İşte, eee, altı ay herhâlde bir beş bin falan peşin ödedik. Öyle.
Yani üniversite için herhangi bir problem yok şu an.
Peki ulaşım, konaklama.
Konaklama ücretleri pahalı sadece. Onun dışında ulaşım da yani tabii Türkiye'ye göre çok az, saatleri falan çok kısıtlı.
Peki siz konaklamayı nasıl çözebildiniz?
Mecburen parası neyse ödeyip.
Hayır, tek mi kaldınız arkadaşlarınızla bölüşüyor?
Şu an tek kişilikte kalıyorum.
Yanına bir arkadaş almayı düşünüyor musun?
Hayır, tek kişilik bir apart tuttum o şekilde.
Ne kadar fiyatını sorabilir miyim?
Eee, on aylık on üç bin beş yüz artı bin beş yüz e, depozito.
Peş, peşin de verdiniz ama.
Yok, üç taksitli fiyat.
Şimdi nasıl başladı süreç?
Evet, eee, birazcık yavaş başladı aslında. Ben daha farklı şeyler bekliyordum. Hani biraz daha nasıl desem eee, okulun öğrencilerin geleceğinden biraz daha haberdar olmasını beklerdim hani. Çünkü çoğu işlem dönüyor şu anda. Biz hani dersteyken bile sürekli bir makine sesleri falan. Hani dahasını beklerdim. Eee, öncelikle eee, eve çıkmak isteyen öğrenciler en azından üç kişiyle çıkmak zorunda kalıyor fiyatlardan ötürü. Eee, kendi yemeğini ya- yapmayıp eee, yerel zincirlerden almak istiyorsan o da aynı şekilde pahalı oluyor. Bu kadar.
Ulaşım nasıl peki? Birçok arkadaşım ulaşımdan da dertli.
E, ulaşımdan hani şu daha iyiye gittiğini görüyorum ben ilk haftalara göre. Kampüs içinde olsun. Çoğunlukla zaten okulun otobüsünü kullanıyorum. İlk hafta biraz alışma süreci olduğundan dolayı herhalde çok fazla hani şey olmadı. İnsanlar çok şikayetçi oldu, öğrenciler. Ben de aynı şekilde onlardan biriyim ama şu anda daha iyi, daha rahata gidiyor.
Peki.
Valla ben sorunsuz bir şekilde geldim. Hani zaten şubat ayında mezun olacağım için böyle ders programım oldukça seyrek. Yani hocalarım da gayet iyi. Hani herhangi bir çok fazla bir sorunum olmadı açık konuşayım. Çünkü hani öğretmenlerle falan aram gayet iyi. Hep derslerine bakan bir kız oldum. Yani okuldan eve, evden okula bir, bir şeyim olmadı yani benim.
Çoğu arkadaşın ulaşımdan dertli, evlerden dertli.
Ha, ulaşım mesela şu anda e, mesela benim on altı on beşte bir servis vardı. O saat kalkmış. Ta beş buçuğa kadar bekleyeceğim. O biraz sıkıntı oldu şu an benim için. Evler genel olarak Kıbrıs için mi soruyorsunuz bunu yoksa?
Ya öğrenciler ev bulmak zor artık, fiyatlar arttı biliyorsun.
Ha. O konuda doğru söylediler. Yani haklılar. Çünkü biz bayağı bir ev gezdik. Ben ağlaya ağlaya gezdim yani evi ve bulabildiğim en uygun evi buldum. Bir ara fiyatlar arttı. Benim bulabildiğim en uygun şekilde evi buldum.
Ne zaman buldun o evi?
Ne zaman buldum? Yani Eylül'ün sonuydu. Altı ay peşin istemeleri sıkıntı değil. Ama iki depozito, iki depozito, iki komisyon olması bence aşırı zor. Yani hepimiz öğrenciyiz. Aslında öğrenci yanlısı olmak gerekir, gerekirken, öğrenci dostu olmak gerekirken, yani bu pandeminin şeyini kesmek için, hani o açığı kapatmak için iki depozito, iki komisyon ne gerek var?
Evet.
Hani hepimiz mağduruz.
Peki hem çal...
Tek siz değilsiniz, hepimiz mağduruz.
Yani daha pek alışamadık aslında. Hani Türkiye'yi daha çok hani benimsediğimiz için, orada bayağıdır yaşadığımız için buranın kültürü falan da farklı. Yani şu an daha alışma sürecindeyiz. O şekilde.
Ya ben bir buçuk yıldır buradayım. Ben hala alışamadım.
Ha, o bayağıdır. O şekilde yani. <chuckles>
Peki üniversite gençliğin sorunları nelerdir burada?
Ya işte ulaşım sorunu var mesela. Kıbrıs'ta bayağı okul servisleri falan biraz sıkıntı. Onunla da okulla görüştük, konuştuk yani. Bir çözüm bulacaklar bence. Onun dışında e, biraz pahalı bir şehir gerçekten. Yani Türkiye'ye göre her şey birkaç kat, bir katı, birkaç katı ediyor yani. Onun dışında yine Evet, o var.
Ev kiraları çok yüksek. Yani yabancı arkadaşlarımla konuşuyorum nasıl geçiniyorsun diye. Ailem aylık şu kadar dolar atıyor, bana yetiyor diyor. Dolar nereden baksan dokuz lira olmuş. Biz hani T L ile kazanıp T L ile ödüyoruz.
Aynen.
Ee, aylık yerine artık altı aylık, bir yıllık istiyorlar kiraları bizden ve vermek gerçekten, gerçekten öğrenci olan insanı zorluyor ailesini de. Tek okuyan biz olsak tamam diyeceğiz. Kardeşlerimiz de okuyor, üniversiteydi, ilkokuluydu, şuydu buydu.
Aynen, zaten öğrenci kalkındırıyor Kıbrıs'ı. Yani çoğunlukla öğrenci geliyor buraya.
Yemek yapmaya kalkalım diyoruz. Marketlerin fiyatları ortada. Domatesin kilosu olmuş on beş on altı lira yani.
Ve domatese de benzemiyor yani
Menemen yapamıyoruz res.
Halbuki bir
Aynen öyle.
gerçekten.
öğrencinin evinin olmazsa olmazı menemen,
Menemen,
Aynen,
makarna.
makarna.
makarna falan.
Makarna için yağ gerekiyor. Yağ artık zincirleyip satacaklar.
Yeni eğitim öğretim sezonu açıldı. Sizin için nasıl geldi? Sıkıntılı mı? Normal mi?
Yani bazı sıkıntılı süreçler oldu çünkü yarı online ve yarı yüz yüze bir şekilde eğitime devam ediyoruz. Yani ufak tefek sıkıntılar oluyor ama şimdilik yüz yüzeye tam olarak geçemedik. Yani her okulda farklı aslında.
Özel okullar olduğu için bu şekilde.
Peki üniversite gençliğin burada sorunları nelerdir?
Hani ekonomi.
Yani ekonomi. Evet, ekonomi.
Konaklama.
Ulaşım çok zor. Konaklamada çok zorlanmadım. İskelede yaşıyorum ama ulaşım oradan buraya bayağı zor. Yani iskeleden buraya mesela şu anda son otobüsüm dörde on geçe, dört buçuk gibi. Sonrasında otobüs yok.
Her gün mü gidip geliyorsun?
Her gün gelmiyorum. Ee, yüksek lisans tez öğrencisiyim. Ee, burada klinik psikoloji yüksek lisans yapıyorum. Ama e, haftada bir gelmek bile beni yoruyor. Mesela dersim dört buçukta başlıyor. Buradan gidersen otobüs dört buçukta.
Peki otobüsü kaçırdın dese?
Otobüsü kaçırırsam kaldı. Taksiyle gitmek zorundayım. O da bayağı bir yazıyor biliyorsunuz.
Ne kadar yazıyor buradan orası?
iki yüz falan yazıyor. <laughs>
Nereden nereye öğrencileri taşıyorsun?
Lefkoşa'dan Mağusa'ya, Mağusa'dan Lefkoşa'ya.
Genelde öğrencilerin hemen hemen çoğu ulaşımdan şikayetçi.
Evet, doğrudur.
Nedir size, nasıl bir ulaşımdan şikayetçi ediyorlar? Sorunlar neler?
Sorunlar aslında e, şimdi bir ücret konusu var. Bildiğiniz gibi mazota her şeye zam olduğu için böyle biraz e, şey var. E, bir de zaman, öyle diyeyim.
Siz günde kaç servis çekiyorsunuz peki?
Üç.
üç servis çekiyorsunuz.
Evet.
Yeterli oluyor mu bunlar?
E, elimizden geldiğince bir şekilde yardımcı ol- olduğumuz kadar, olabildiğimiz kadar bir şekilde şey yapıyoruz.
Hemen fiyatları soralım. Fiyatlar ne kadar?
yirmi T L, öğrenci yirmi T L, vatandaş yirmi dört.
Biraz dertli başladı. Yazılım, kayıt bilmem ne. Bildiğiniz gibi Kıbrıs'ta her şey çok zaman alıyor.
Hı hı.
Um, evet yani iki hafta geç başladım. İşlemleri ta yapayım edeyim. Ama bir şey değil, başladık Allah'a şükür.
Nereden geldin?
Ma Mağusa.
Ha, Kıbrıslı mısın?
Evet. Anne Kıbrıslı, baba Karadeniz.
Peki
Londra'dan geldik.
burada o zaman senin e, bir sorunun yoktur, ev sorunun gibi bir şey. Diğer arkadaşların gibi.
Ev, ev sorunu yok. Allah'a şükür ama ulaşım biraz sıkıntı.
Nedir tam sıkıntı? Saatlerim uymuyor, seferler mi az?
Şimdi mes mesela sekiz buçukta dersim varsa lazım altıda kalkayım, ta gideyim. Bir de her gün işlerim. Berber olarak o da saatler her gün iş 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 zor oluyor.
Zor diyorsun.
Ama bir şey değil.
Ee, son tercihimdi benim. Vallahi biraz sıralama kaydı. O yüzden geldim yani.
Peki nasıl sorunlarla karşılaştın burada?
Ulaşım en büyük sıkıntı ulaşım burada. Bizim için yani otobüs saatleri çok kısıtlı geldi. Ben Ankara'dan geldim, hani başkentten gelince çok farklı geldi burada ya. Otobüsler zorluyor bizi en çok. Ulaşımlar zor.
Peki barınma, konaklamayı nasıl yaptın, ev durumlarını?
Yurt tuttum. Çoğu öğrencinin yaptığı gibi. Ee, ileride de eve çıkmayı düşünüyoruz inşallah arkadaşlarla.
Kaç kişi çıkmayı düşünüyorsun? Çünkü genelde arkadaşlar dört beş kişi çıkıyorlar ya.
Ee, evet, maddiyatı zorlamamak için en az üç kişi çıkmamız gerekiyor sanırım. Biz de öyle yapacağız inşallah. Biri de geldi arkadaşımın.
Benim için başta kötüydü biraz. Hani buraya gelmeden önce sıkıntı yaşayacağımı düşünüyordum. Hani sıkıcı bir yer olduğunu düşünüyordum ama beklenenden daha iyi bir yer çıktı aslında.
Yani geldiğim yerden daha iyi bir yer Kıbrıs, daha eğlenceli.
Nereden geldin?
Eskişehir'den geldim.
Hı hı.
Aslında Eskişehir de güzel ama orada yedi yıldır yaşadığım için bir yerden sonra sıkar ya insanı. Ulaşım sıkıntı, çok sıkıntı ama öyle böyle değil.
Herkes ulaşımdan dertli. Herkes.
Yani başka bir büyük bir sıkıntı göremiyorum aslında ulaşımdan başka. Yemekler pahalı. Yani mesela Lefke'deki tavuk dürüm fiyatıyla Yeni'deki tavuk dürüm fiyatı aynı değil. Çok fazla fark var. Yani çoğu şey pahalı Türkiye'ye göre. Özellikle süt ve süt ürünleri. Onun dışında Türkiye'den iyi yanları da var tabii. Araba ucuz, alkol ucuz.